Sevgili seyirciler, yeni doğan çocuklara dedelerin ve büyük annelerinin adını vermek ülkemizde çok sık rastlanan bir durum. İşte bu durumdaki çocuklar kendilerine dedelerinin ve ninelerinin isimlerini veren ebeveynlerini protesto etmek için bir araya geldi.
Eylemci gençlerden Hulusi Aydemir konuyla ilgili Heberler mikrofonuna konuştu.
Ya ben kendim reklamcıyım ee, ve yani ne bileyim hayatı da böyle bir Cenk gibi, ne bileyim bir işte Burak gibi, Cem gibi yaşıyorum ama ya benim adım Hulusi abi, benim adım. Yani benim adım Hulusi.
Eyleme katılan gençlerin ortak dertleri ise isimleri nedeniyle gülünç duruma düşmek.
Ellerin kırılsın nüfus memuru. Ve bakın burada kız arkadaşlarımız da var ve bunlar gerçekten ne bileyim bir Selin tipli, Pelin tipli kız arkadaşlarımız. Ama isimleri yani Rukiye, Memnune, ya Çeşmi Bülbül diye bizim kız arkadaşımız var ya. Yani ne bileyim abi mesela Melikşah diye isim var. Abi Melikşah sen de bir şeyler söylesene.
Yani en zoru şu, bir insanla ya da bir insan grubuna girdiğin zaman ilk ismini söylediğin anda böyle hani insanların yüzünde beliren o gülümseme, o çok rahatsız edici bir şey.